Arkadaşlar merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Giray Kolcu. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Eğitimi ve Bilişimi Anabilim Dalı'nın öğretim üyesiyim. Birlikte Öğrenelim programında yine beraberiz. Bugün Süleyman Demirel Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde iş sağlığı güvenliği ile ilgili çekimlerimizi yaptık, gerçekleştirdik. Birlikte Öğrenelim programı içerisinde bilimsel araştırma yöntemlerine yönelik bilgilerimizi, deneyimlerimizi birlikte paylaşmak, birbirimizden bir şeyler öğrenmek, birlikte keyifli vakit geçirmek ve öğrenmenin hazzını yaşamak için Birlikte Öğrenelim programlarını yapmaya karar vermiştik. Bunları sizlerle YouTube ortamında da paylaşıyoruz. Bizi izleyen milyonlara, binlere çok teşekkür ediyoruz. Şu anda küçük bir grup olmakla birlikte 100 kadar abonemiz var ama bu sayının ilerleyen süreçte de hızla artacağını düşünüyoruz. Katıldığınız, katkı verdiğiniz, dinlediğiniz, katkı görüş öneride bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz. İzlemeye, abone olmaya devam edin.